Sevgili takipçilerim, sünnetin yapılma çağı nedir? En ideal dönem yeni doğan bebeklik dönemi, yani ilk bir aydır. İyileşme hızlıdır, komplikasyon riski daha azdır. Okul öncesi dönem iki beş yaş öncesi uygun olarak kabul edilmektedir. beş altı yaş arası bazı psikiyatristlere göre çocuğun ruhsal dengesinin bozulması açısından uygun olmadığı düşünülmektedir. Ergenlik öncesi yedi on yaşta yapılabilir. Erişkin yaşta da yapılabilir. Ancak iyileşme daha uzun sürebilir. Kimler yapmalıdır? Bu çok hassas bir konudur. Mutlaka hekim tarafından yapılması gerekmektedir. Üroloji uzmanları, genel cerrah uzmanları, çocuk cerrahisi uzmanları, plastik cerrahi uzmanları gibi bu konuda uzman olan hekimler tarafından yapılmalıdır veya deneyimli olan hekimler tarafından yapılmalıdır. Steril koşullarda ve cerrahi usullerde yapılması daha uygundur. Hekim dışında yapılan kişiler tarafından steril olmayan ortamlarda yapılan sünnetlerde de kanama, enfeksiyon, idrar yolu hasarı, kalıcı şekil bozukluğu gibi ciddi komplikasyonlar gelişebilir. Ben uzun yıllardan beri bu işte de ilgiliyim. Genel cerrah olarak kırk üç yıllık hekimim. Yaklaşık yedi bine yakın sünnet icraatım söz konusudur. Buradaki gözlemim şudur. Sünnet çok titizlenerek yapılması gereken ciddi bir cerrahi işlemdir. Ve bir kez yapılır. Saygılar efendim.